Script'teki bilmiyorum ya. Vallahi ben giriş yapamıyorum. Neyse, şöyle bir script oluşturacağız. Bugün sizlerle print'i öğreneceğiz. Kodlamaya, kodu açtığınız gibi karşınıza çıkan bu Hello World komutunun ne olduğunu, nasıl çalıştığını öğreteceğiz. Falan filan diye değil. Ne yaptım lan ben? Neyse. Bunlarla değil, local print gibi komutları kullanarak işte bunları yazacağız. Print komutunun nasıl çalıştığını öğreneceğiz. Öncelikle print şöyle yazılır. Eğer bir yazı yazmak istiyorsanız, tırnakları kullanmak zorundasınız. Bu da birin hemen yanındaki tuşla yazıyorsunuz. Bir tane yazdığınızda zaten iki tane geliyor. Ama eğer bir değeri belirtmek istiyorsanız A ya da istediğiniz, yaptığınız herhangi bir değeri yazabilirsiniz. Değer nasıl belirteceğiz? Hemen şöyle. Local yazarak. Local yeni bir değer oluşturuyor. Local A mesela. B, N, V, C, X falan filan. Name olur. Herhangi bir şey. Yumuşak G bile olabilir. Yok, olmuyormuş. P. Herhangi bir değer. Yazı olamaz. Harf falan olmaması lazım. Sadece yazı. Taş. Mesela A olsun. Eşittir hello. Şöyle yapmamız lazım. Bir değeri belirtmek istiyorsanız değerin adını yazmanız lazım. Local bir tane daha oluşturalım. B eşittir world. Böyle yaptıktan sonra çalışacaktır. A artı B yazar. A artı B değil de A virgül B. Ne yaptık? A'yı yaz dedik. A neydi? Hello. Hello'yu buraya yazacak. Sonra B'yi yaz dedik. B world. Hello world'u girdiğimiz gibi yazacak. Şunları atalım şuradan. Log print sisteminde görünen şeylerdir. Eğer benim gibi yaptıysanız çalışacaktır. Gördüğünüz gibi burada direkt yazıyor. Ben size şu an local'in basitliğini gösterdim. Durdurabiliriz. Başlatabiliriz. Oyun oynayabiliriz. Ama bunun da şey halleri de var mesela. Player ismi falan ileride göreceksiniz. Buradan mesela buraya değer de yazabilirsiniz. 1. Ama şöyle yazmanız gerekecek. Böyle de yazabilirsiniz. 4 mesela. Buraya da 2. 2. Şimdi buraya geldiğimizde A ve B yazdığında 2 ve 4 yazacak. Ama biz buraya matematik işlemleri yapabiliriz. Bölme ben yaptım, çalışmadı. Siz yapabilirsiniz ama. Eksi, çarpma, nokta mıydı çarpma? Yok, çarpma muhtemelen yok. Çarpma yok muhtemelen. Çarpma nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum. Eksi yazabilirsiniz. Toplama yazacağım ben. Oyuna girdiğimiz gibi burada 4 ile, unuttum sayıyı. 3, 4 ile 2'ymiş. 4 ile 2 toplayacak direkt. Gördüğünüz gibi burada 6 görebilirsiniz. Geri dönürsek eksi yapalım bu sefer. Bir tane daha ekleyelim hatta. Lokal C olsun bu da. C eşittir A yapalım. Buradaki değeri aldık, buraya attık. A eksi B. Orada da görünüyor. Artı C. Şimdi ne yaptı? A ile B'yi çıkardı. Ne olur? 2. Matematik dersi mi anlatıyorum ben ya? Matematik dersi anlatıyormuş gibi oldu biraz. A ile B'yi çıkardı. 2 oldu. 2'yi de buraya attığında 6 artı 2 bu oluyor işte. Buraya C'yi yazarsak olmaz. Neden? Çünkü daha C'yi oluşturmadan C'yi şey yapamaz, anladınız. Eğer çalışsaydı sonsuz döngüye girerdi. C ile sürekli toplaya toplaya sonsuz bir sayı oluşabilirdi belki. Biz bunu looplayabiliriz ama şimdi şey yapmayacağım. Onları da lokal yapıyoruz. Lokal. Şöyle yapalım, ben hemen göstereyim. Lokal anlarsınız muhtemelen. Loop. Burada kendi bu şeyimizi oluşturuyoruz. Oyunda herhangi bir şey yok böyle. Lokal loop eşittir true. Başlangıcı true olsun. Burada false. Loop eşittir false. Bak şöyle. Print while loop eşittir true. Bak, false. Bunu bir şey yapıyorsunuz. Ben tam hatırlayamıyorum. Unutup unutup duruyorum ben bu kodları. Bunun gibi bir şey yaptığınızda, yani başlandığında bir değeri 1 yap. 2 olana kadar şey yap. 2 olana kadar yaz. Ama 2 yapacak bir şey yok orada. Şimdi bunu yazdığımda gördüğünüz gibi burada çıktı. Direkt çıktı. Gerçekten değerinin nasıl çıktığını da ben bilmiyorum. Biraz karıştırdım.
İki tane şey de yazabilirsiniz. İki tane print de yazabiliriz. A artı C artı B artı A. Bu arada iki değeri iki kere kullanabilirsiniz. İki şeyi tekrardan kullanabiliyorsunuz bu arada. Bu değerleri iki kere kullanabilirsiniz. X, B, X, B, X. Böyle yaparsanız hiçbir sorun çıkmaz. Devam eder. Şimdi ne yapacak? İki tane yazacak. Bir buraya yazacak, bir de buraya yazacak. İki satır yazmış olacak. Peki aynı satırda yazmasını istiyorsak? Virgül. Ya da artıyı tekrardan koyabilirsiniz. Herhangi artı, eksi falan. Eksi B, eksi C, eksi falan filan. Ama virgül koymak istiyorsanız şöyle yapacağız. Hello virgül boşluk demek. Ayrıca yeni şeyi yazmanıza yarıyor. Yani böyle yaparsanız çalışmaz. Gördüğünüz gibi hata verir. <clears throat> Buraya virgül koyacağız. Hello world. Böyle sanatsal bir şey de yapabilirsiniz. Ama bence gereksiz. Son harflerini boşluklu yazacak. Hello world. Evet, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda